Selamlar dostlar. Bugün TCG'ye nasıl başlarım, ne almalıyım size onu anlatacağım. Bu 4. 5. 6. take'im. Böyle kameranın karşısına geçip konuşmak niyeyse beni bir gerdi. Diğer videolarda <laughs> niye böyle olmuyor anlamadım. Biz nasıl başladık bu işe? Ben Fatih'in gazıyla başladım. Bana ilk deck'imi Fatih bunu aldırdı. Her şeyi sağ olsun o anlattı, öğretti. Sonra iş kanal açmaya kadar geldi. Koleksiyon yapmayıp direkt biz savaş odaklı oynayacağımız için team deck'ler bizim işimizi görüyordu. Biz de ne yaptık? Sagentek'in sitesine girdik veya Gizal'a. Fatih hem Gizala'dan hem Sagentek'ten alışveriş yapıyordu o dönem. Bana istediğim deck'i, yani onun önerdiği deck'i Sagentek'ten bulmuştuk. Bize 60 kartlık bir deste gerekiyordu. Yani team deck gerekiyordu. Savaşa göre her şey de tek kutunun içinden çıkıyor arkadaşlar. Damage counter'larımız. Onlar ne? Hemen onu gösteriyorum. Şuradalar. Pokemon'a hasar verdiğinizde hop şuradan karton şeklinde çıkıyor. Koparıyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz. Daha ileriki level'larda artık bunu zarla yapmaya başlıyorsunuz. Bu bu kadar. İçinden coin çıkıyor. Oyuna kim başlasın diye coin'imizi atıyoruz. Daha büyük kutulardan çıkan ama çok da sahip olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Bir kartona turuncu veya mor renkle yazarsınız, bir şey boyarsınız. Öyle de kullanabilirsiniz. Çok elzem değil. Pokemon'u yaktığınızda üstüne koyduğumuz alev görseli veya zehirlediğinizde konulan alev görseli olsa da olur, olmasa da olur. Evde yapılabilecek bir şey. İçinden QR kodu çıkıyor. Nasıl oynanır rehberi çıkıyor. Bir kitapçık çıkıyor. Ve en önemlisi içinden playmat geliyor. Ya da iki kişilik playmat geliyor. Bana bu Lucario'dan tek kişilik bir playmat çıkmıştı. Ama ilk aldığım Groudon deck'inden iki kişilik bir zemin çıkmıştı. Burada da Battle Academy kutusunun şeyi var, zemini var. Birazdan ona geçip göstereceğiz. Yani bir team deck sizin işinizi görür. Karar vermeniz gereken tek şey, ben hangi tip Pokemon'u seviyorum? Su, ateş, steel, fight. Ben fight sevdiğim için fight'la başladım. Fight'la devam ediyorum. Tabii Pokemon'ların türüne göre de mesela atıyorum, örnek vereyim, Psychic Fight Pokemon'larına çarpı 2 vuruyor. Kartların üzerinde de Weakness ve Resistance olarak bunlar belirtiliyor zaten. Benden 30 daha az yiyor ama bana 2x daha fazla vuruyor vurduğunda gibi durumlar var. Onları masaya geçince göstereceğim. Tema decklerin ayrıca oynama zorlukları var. Kutuların üzerinde yazıyor. Play level 1, 2, 3 diye gidiyor. Bu da neye göre değişiyor? Şu an içinde sadece fight Pokemon'ların bulunduğu desteler bunlar. Ama atıyorum bir play level 2 olduğunda içine bir tür Pokemon daha katılmış olabiliyor. Atıyorum bir Dragon Pokemon'u var birkaç tane. Onun da enerjileri ayrı oluyor tabii ki. Enerjiler farklılaştıkça ve Pokemon'lar değiştikçe Bu sizin maç içerisinde strateji kurmanızı zorlaştırabilir. Biraz şansa da dayalı olabilir. O Dragon enerjisi gelmeyebilir. Aktif spotta Dragon Pokemon'unuz varken zorluk yaratabilir. Ama ona göre de daha da iyi oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış zevk meselesi. Şimdi masaya geçelim. Masada anlatayım. Şimdi savaş alanı kısmına geçtik arkadaşlar. Burada 60 tane kartım savaşa hazır. Bu destenin kartları. Ben onları koruyucu kılıflara, sleeve'lere koydum. Bunu buradan alayım. Şimdi bu savaş alanındaki bölümleri size anlatacağım. İlk olarak aktif spot dediğimiz savaşa öne sürdüğün Pokemon'unu. Hemen bir Pokemon bulup <laughs> kartlarda da Pokemon gelmemesi elime. Snorlax'ımız var. Şuraya basic bir şey bulacağım dostlar sizin için. Heh. Kartımız bu olsun. Temanın kartı. Groudon'u koydum abi buraya. Dediğim gibi savaşa sürdüğümüz kısmımız burası. Bench yazan kısmımız burada da diğer bunu öldükten sonra veya stratejinize bağlı olarak yer değiştireceğiniz zaman yedekte hazırladığınız Pokemon'lar burada duracak. Discard pile çöp kısmımız. Oyunda ölen Pokemon'lar ve üstündeki enerjiler veya bazı kartlar çöpe şu kadar kart at ama eline bir Pokemon al diyebilecek trainer kartlarını kullanımından sonra buraya atıyorsunuz. Sol tarafınızda, yok sizin sağ tarafınız, özür diliyorum. Bu kartlarımız burada duracak. Buraya da geleceğim. 60 tane kartı buraya koyuyoruz en başında. Hepsine geleceğiz. Bu tarafa da prize kartları da ödül kartı tarafımız. Buraya 6 tane kart yerleştiriyoruz. Kim kendi 6 kartını topladığında, buradan aldığında karşı taraf yeniliyor ve siz kazanıyorsunuz. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Karşınızdaki Pokemon'ları öldürerek her öldürdüğünüzde buradan birer kart seçiyorsunuz. Ama karşınızdaki Pokemon kartları bazen basic olmuyor. Pardon, basic değil de kazanıyorsunuz. Ama bazen karşınızdaki Pokemon kartı EX veya V veya V-Star olabiliyor, VMAX olabiliyor. Ona göre bazı durumlar Pokemon kartının alt kısmında, onu da size nasıl gösteririm? Kısmından keseriz. Çok zormuş lan bu. Falan filan. Herhalde orada kesilecek yer olmuştur. Bazı kartların alt kısmında mesela bu gördüğünüz V bir kart. Şurada bilgiler yazıyor. Bu Pokemon öldüğünde karşı oyuncu şu kadar. Atıyorum buradan şu an 2 yazıyor. 2 ödül kartı çeker diyor. Bu V-Star, VMAX kartı olsaydı burada karşı oyuncu bunu öldürdüğünde 3 kart, 3 ödül kartı çekecek yazardı. Bu tarz bilgilendirmeler kartların üzerinde hepsi mevcut.
Şimdi bench'imi söyledim. Yedek Pokemon'larınızı hazırladığınız yer. Aktif spot, savaşa sürdüğünüz yer. 60 kartınızı koyduğunuz, her tur birer kez buradan kart çekeceksiniz. Oralara geleceğim. Discard pile bizim çöpümüz ve ödül kartlarımız. Buraya diyerek okuyacağım şimdi. Umarım becerebilirim. Şimdi bench'ten anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Burası sizin dediğim gibi yedek kulübenizdir. Burada aktif Pokemon savaşırken gerekli hazırlıkları yapabilirsiniz. En fazla buraya 5 Pokemon koyabiliyorsunuz ve bench'teki Pokemon'lar aslında oyunun içinde oluyorlar bir yandan. Burada Pokemon'lar evrim geçirebiliyor, enerji kartları eklenebiliyor. Hatta bazı kartlar bench'ten aktif Pokemon'lara vurabiliyor veya tam tersi bench'ten bench'e de vurabiliyorlar. Bu durumlar değişebiliyor. Deck kısmına tekrar detaylı anlatayım. Destenizin kapalı bir şekilde durduğu yerdir ve her turda oradan bir kart çekiyorsunuz. Buranın başka bir durumu yok. Ödül kart tarafına tekrar geçiyorum. Oyunun başında arkası dönük bir şekilde 6 adet kart konuyor. Rakibin Pokemon'unu her yendiğinizde bir tane ödül kartı seçiyorsunuz. 6 tane kartını da çeken oyunu kazanmış oluyor. Ve az önce de belirttiğim gibi bazı özel kartlar öldüğünde 2 veya 3 tane çektirebiliyor. Discard pile'ımız, çöpümüz, oyun dışı kalan ve artık kullanılmayacak olan kartların biriktiği yer. Bazı yardımcı kartlar o bölümde yeniden kart çekmenizi sağlıyor. Ya buradan deckinizi aldırıyor, karıştırıyor, oyun içinde tekrar elinize gelebiliyor. Ya çöpten elinize aldırıyor veya çöpten direkt bench'inize koyduruyor. Şimdi coin olayına geleceğim. Şu an öyle bir kart bulamadım ama varsayalım şu atağı yapacaksınız ve 130 vurmanız gerekecek. Ama burada yazacak flip coin, işte head gelirse 130 vur, tail gelirse vurma. Hemen atıyorsunuz abi. Head geldi, karşıya 130 vurursunuz. Kimisinde işte 130 vurursun ama artı 90 vurmak için coin at, gelirse hop artı 90 daha at gibi durumlar yaşanıyor. Ufak bir maç simülasyonu yapayım ama sadece şu kısımda, size gösterdiğim kısımda yapacağım. Destenizi karıştırdınız. Bu desteden elimde şurada kartları ayırdım, Pokemon'lar. Biraz evrimden ve içinde fight tipi olmayan bir Pokemon'un olayından bahsedeceğim. 60 kartınızı koydunuz. Yazı turu atıldı. Head geldi. Siz head söylemiştiniz. Bunu kazanan kişi kimin başlayacağına karar veriyor. Siz başlıyorsunuz. Elinize 7 tane kart aldınız buradan. Karşı taraf da aldı.
Başlamak için basic bir Pokemon'a ihtiyacınız var. Elinize basic Pokemon gelmediğinde karşı tarafa belirtiyorsunuz. Bende basic bir Pokemon yok. Tekrar karıştırıp arıyorsunuz. Siz yine elinize 7 kart alıyorsunuz ama karşı taraf artı bir kart alıyor eline. Çünkü size basic gelmediğinde. Bu durum tekrarlandığında tekrar aynı şey yaşanıyor. Yine karıştırıyorsunuz. Yine elinize 7 kart alıyorsunuz. Karşı taraf bir kart daha eline alarak oyuna avantajlı bir şekilde başlıyor. Şimdi şöyle yapalım. 7 kartı seçtiniz. İki tarafta elinde basic Pokemon var dedi. Kapalı bir şekilde koyuyorsunuz. Karşı tarafta koydu. Başka bir basic Pokemon'larınız varsa bence de yerleştirin. Size kalmış, yerleştirmeyebilirsiniz bu arada. Herkes okeyleştikten sonra aynı anda açıyorsunuz. Ve karşılaşma başlıyor. Ödül kartlarımızı dizdiğimizi varsayıyorum. Şuraya şöyle hemen dizdim hatta. 6 tane koydum. Elinizde enerji varsa koyuyorsunuz. Şimdi burada buna değineceğim. Bu bir fight destesi. Bir fight enerji bulalım. Bir tane fight enerji aldım. Çektiğinizde elinize enerjiniz de gelmişti. Bunu koydunuz. Buna fight enerjisini koyabiliyorsunuz. Ama kafanızda şu takılabilir. Burada fight enerji görseli yok. Bu yıldız ne? Bu normal tip bir Pokemon. Buna her türlü enerjiyi takabilirsiniz. Ateş, su, toprak, taht. <laughs> Tahta değil tabii ki. Neyse. Çok kötü bir espriydi. Neyse. <laughs> Her türlü enerjiyi buna takabiliyorsunuz. Bazı normal kartlar avantajlı olduğu için, ya avantaj yaratabileceği için seviyorsanız bunları ekleyebilirsiniz. Ben bu kartı avantajlı buldum bu desteği. O yüzden bunu eklemiştim. Normalde içinden başka bir kart vardı. Bunun yerine değiştirdim. Hoşuma gidiyor Snorlax. Yani bir fight enerjisi bu kartta çalışır. Bunu koydunuz. Sıra karşı tarafa geçti. İlk el vuramıyor iki tarafta. Sıra karşı tarafa geçti. O da hamlesini yaptı. Sıra tekrar size geldi. Bunu kullanacaksınız. Bunda tek enerji var. Bunu kullandım diyorsunuz. İki kart daha alıyorsunuz elinize. Ne geldi? Bir basic Pokemon geldi. Şansımıza bunun bir evrimi geldi bakın. Bunu bench'inize koydunuz. Elinize ama evrimi de geldi. O an tekrar bunu koyduktan sonra evrimleştiremezsiniz. Bir sonraki el evrimleştirebilirsiniz. Ama bu daha önceden buradaysa ve siz o el bunun stage 1 evrimini çektiyseniz bunu evrimleştirebilirsiniz. Onun dışında şuna da değineceğim. Kartların size göre sağ alt kısmında retreat cost kısımları var. Bir switch kartı olmadan bu kartla bu kartın yerini değiştirmek istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Değiştirmek için Snorlax'a 4 adet enerji olması lazım ve size o 4 enerjiyi çöpe attırır. Bu gayet sıkıntılı bir durum. Ya bir switch kartınız olacak, hiç enerji cost yapmadan, ödemeden enerjileri çöpe atmadan değiştireceksiniz. Ya da yani çok riskli bir durumda kalmış olmanız lazım. Hani maçı kıl payı kazanacaksınız ya da kaybedeceksiniz. Kötü bir durumda onu yaparsınız.
Genelde Switch kartı kesinlikle bence olması gereken bir kart diye düşünüyorum. Switch'e benzeyen şeyler de var bu durumda. Boss Order kartı, Escape Rope, bunları oynadıkça çözeceksiniz. Kendi stratejinizi oluşturacaksınız. Değinmediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Evrimlerle ilgili şuna değinmedim. Mesela bu destede Snorlax var. Ama Pokemon'u bilen bir kişi zaten Snorlax'ın evriminin olmadığını bilebilir. Ama yeni başlayan bir kişi bunu bilmiyordur. Ondan dolayı şundan bahsedeyim. Desteği de biraz inceleyerek, YouTube'dan alacağınız destenin kutu açılışını inceleyerek veya Pokemon'ları tanıyorsunuzdur. Ondan dolayı sıkıntı çekmezsiniz. Her destede olan Pokemon'ların her birinin evrimi olmayabiliyor arkadaşlar. Mesela bunun var ama Snorlax'ın yok. Atıyorum ben buraya kart ayırmıştım size göstermek için. Bu da bu destenin güçlü kartlarından biridir. Pokemon'larından biridir. Gabite, Gible, Gabite ve Garchomp dönüşüyor ve gayet güçlü bir kart. Ama kimi kartlar direkt böyle kalıp basic bir şekilde evrimi olmayabiliyor. Veya çok güçlü bir kart tekte oluyor ve evrimi olmuyor. Bunları oynadıkça çözersiniz. Ben fiziksel almanızdan önce TCG Live'da dijitalde kendinize uygun bir deste bulup bilgisayarda öğrenmenizden yanayım. Daha sonra sevdiğiniz bir deste Türkiye'de mağazalarda mevcutsa veya benzeri oralardan satın alıp arkadaşlarınızla eğlenceye devam edebilirsiniz. Bu tarz bilgilerin yeterli olduğunu ben düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Kafanız karışmamıştır. Yani takıldığınız yer olursa tekrar destek olmaktan memnuniyet duyarım. Kanala abone olun, like atın. Yorumlarda da konuşabiliriz. Discord'a gelin. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.